لينذر من كان حيا ويحق القول على
Alemine ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi. Bizlere bir ömür takdir eden, vakti ve zamanı geldiğinde günlerin en güzeli ile taçlandırarak şehadet ruhuyla hareketi, izzeti, şerefi evvela bugün kendisi için orduları sevgili Peygamberimizin emri etrafında mevzilerini almışlar. Allah Resulü en son komutları vermiş. Medine-i Münevvere'den Uhud Savaşı'na oğlu kardeşini gönderiyor. Hazreti Ömer'e sıra geliyor. Ya Ömer diyor, sen adaletlisin sen. Bunları duyan annemizdeki iman, o kadar büyük bir iman. Annemiz Allah sevgili Peygamberimiz de böyle bir metanet. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'yla Anadolu'ya gelen ağırmaya başlamış, hastalıkları artmış ama o
الله أكبر محمد رسول.
bilirdiniz. Dahi nasıl bilirdiniz? Dahi nasıl bilirdiniz? Şahitlik yapar mısınız? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Şehidimizin ruhu şad olsun. Şehidimize ait hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Dahi helal ettiniz mi? Dahi helal ettiniz mi? Rabbim
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. La ilahe illallah. Allahu Ekber.